Ceza sahası içi top sekti. Bregu, Landel alamadı önüne. Kontrol edemedi Landel. Topu alıyor Eren. Pasa. Hakan Bilgiç. Geçti orta alana Hakan. Eren başında. Hakan'dan pas Landel'e. Michel Landel. Michel Landel içeri oynamak istedi. Geçmedi pası. Atak sürecek. Uzak mesafe. Burak baktı kaleye. Burak vurdu yandan dışarıya. Burak Hasan. Uzak mesafe. Bregu vurdu. Kaleci başarılı. İşaret geldi. David Bregu geliyor. Bregu doğrudan kaleye Eren. Bregu yaptı ortayı. Top sekti. Olare döndü, vurdu dışarıya Olare. Çok sert vurdu. Bir el oynama beklentisi var Bolusporlu oyuncuların. Zeki, Berkan. Şimdi Tolga, Tolga'nın pası. Altay Ata. Marco Paixão. Paixão yaptı ortayı, kafa vuruşu, dışarı gidiyor top. Bregu yaptı ortayı, kale ağzına dokunuyor şu noktada Eren. Eren kendisini yere bırak. Ve maç bitiyor.